Kartalcı Yapı ile Ümraniye'de sineklik Hizmetleri. Kartalcı Yapı, Ümraniye'de sineklik imalatı ve satışı konusunda yirmi yılı aşkın tecrübesiyle sizlere en kaliteli ve güvenilir hizmeti sunmaktadır. Farklı pencere ve kapı ölçülerine uygun sineklik modelleri üreten Kartalcı Yapı, her bütçeye ve ihtiyaca uygun çözümler sunmaktadır. Kartalcı Yapı'nın sunduğu sineklik hizmetleri, sineklik imalatı ve satışı, farklı pencere ve kapı ölçülerine uygun sineklik modelleri imalatı ve satışı, sineklik tamiri, hasar görmüş veya bozulmuş sinekliklerin tamiri, sineklik montajı, ücretsiz sineklik montaj hizmeti. Ümraniye'de sineklik ihtiyacınız için Kartalcı Yapı ile iletişime geçebilirsiniz.